ve her geçen gün daha da azalıyor. Tükenmişlik Salgını adlı kitabında Jennifer Moss, tükenmişliğin sadece çok çalışmaktan değil, aynı zamanda yaşamdaki kontrol eksikliğinden, anlamsızlık hissinden ve sürekli meşguliyetten geldiğini söylüyor. Biz sürekli bir şeyleri tüketirken, bu bitmek bilmeyen seçenekler ve bilgiler karşısında hayatımızın kontrolünü kaybetmiş oluyoruz. İşte bu tüketim döngüsünün en tehlikeli sonucu, hepimizin ortak sorunu haline geliyor. Tatminsizlik ve tükenmişlik. Peki, neden tatmin olamıyoruz? Çünkü beynimiz artık hızlı dopamin ve yavaş dopamin arasındaki ayrımı yapamaz hale geldi. Gecikmeli tatmin denilen o kadim, o değerli duygu, hızlı ve anlık tatminin parlak ışığı altında solup gidiyor. Bir kitabı bitirmek, bir yabancı dil öğrenmek, yeni bir tarifi denemek, zorlu bir iş projesini tamamlamak, bunların hepsi zorlu, yorucu ama sonunda anlamlı dopamin üreten şeylerdir. Telefonumuzu açıp anında bir doz zevk alabiliyor ve dopaminimizi yükseltebiliyorken, neden saatlerce bir şeyler üzerinde emek verip yorulalım ki? Sonuç mu? Hedeflerimiz, amaçlarımız kayboluyor. O büyük resim, o uzun vadeli motivasyon, ekranın parlaklığının arkasında silikleşiyor. Planladığımız kariyer, kurmak istediğimiz iş, yazmak istediğimiz o kitap, hepsi birer bir ara yaparım listesine dönüşüyor. Dengeyi Nasıl Bulur ve Hayatınızı Geri Kazanırsınız adlı kitabında Emily Ballesteros'un da belirttiği gibi, tükenmişlik, enerjinin ve yaşam sevincinin tamamen boşalması anlamına geliyor. Hızlı dopamin peşinde koşarak enerjimizi anlık zevklere harcadıkça, gerçek yaşam sevincimizi ve uzun vadeli motivasyonumuzu yok ediyoruz.